Merhaba arkadaşlar. Gökhan'la Kamp'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3 ayrı pratik katlanır kamp sandalyesini inceleyeceğiz. Yine doğadayız. Teknolojiden ve insanlardan bir müddet uzak durmaya çalışacağız. Evet, bu biliyorsunuz benim kamplarımda sürekli kullandığım masam, pratik katlanır masam ve katlanır sandalye. Evet, bu sandalye gerçekten pratik bir şekilde açılır açılmaz kuruluyor. Evet, gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde kuruluyor. Bardaklı kolların koyulması, brandasının kalınlığı gayet iyi. Ben bunu bir sene önce 40 TL'ye aldım. Her yerde satılan bir şey, markası bile yok. Büyük marketlerde kamp ürünleri reyonuna baktığınızda bu tarz çeşitli renklerde bulabiliyorsunuz. Fakat bisikletle, motosikletle veya arabanın bagajında daha az yer kaplayacak bir şeylere baktım. İnternette araştırırken Praseat ve son dönemde BİM'e gelen North Pacific'i gördüm. Gelin onları da inceleyelim. Evet, öncelikle isterseniz Praseat'ten başlayalım. Praseat'le North Pacific'i karşılaştırırsak Praseat biraz daha ağır, North Pacific biraz daha hafif. İkisi de yaklaşık boyut olarak aynı. Evet, içerisinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Tabii ki her zaman gibi okumuyoruz. Evet, bir adet brandası. Kurulumu gayet kolay. Çadır pollerinde gördüğümüz şu lastikli ve kolay takılabilir şekilde. Evet. Kurulumu gayet kolay, pratik. Evet.
Praseat'te bu metal kısımların gireceği yerler dikişli brandanın kendi kumaşından yapılmış. Sırtımıza gelecek yerler fileli şekilde yapılmış terlemememiz için. Evet, bu tarz pratik koltukların montajını yaparken önce üst tarafı takarsanız çok daha rahat montaj yapıyorsunuz. Evet, gelin önce başlayalım. Evet. Öncelikle üst kısımları takıyoruz. Alt kısımları takarken eğer birkaç kez kullandıysanız brandanız biraz gerdirme ile takılacaktır. İlk montajınız ise bu kısmı çıkarıp alt kısmı önce branda yerine takıp daha sonra hafif destekleyerek takabilirsiniz. Burada da gösteriyorum. Yerinden çıkarıp girmesi gereken yere takıyoruz. Takarken hafif elimizle gerdiriyoruz. Evet. Gayet rahat. Şöyle söyleyeyim. Hani insan kolunu koymak için bunlarda alıştığı için bir yer arıyor ama pratiklik açısından, taşınırlık açısından gayet güzel. Gelin bir de North Pacific'e bakalım. Evet. Gelelim North Pacific'e. North Pacific'te Praseat yaklaşık aynı. Bir de içerisinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Brandamızı açıyoruz. Şöyle söyleyeyim, Praseat'in metalleri sanırım biraz daha kalın ve sert, biraz daha dayanıklı geldi bana. Bunlar biraz daha alüminyumvari, hafif geldi. Tabii ki uzun kullanımda nasıl olur bilemiyorum. Çünkü ben 90 kiloyum.
Evet. North Pacific'te bir detay dikkat çekiyor. Praseat'te kendi brandasından dikilen kısımlarda şu metal çubuklarımızın gireceği yer North Pacific'te plastik. Gene sırtımıza gelecek yerler file şeklinde. Yalnız North Pacific'in brandası biraz ince. Bakalım ileride ne olacak. Evet, yine üst tarafları takıyoruz. Daha sonra deneyelim bakalım takmayı. Evet. Biraz zor girdi. En iyisi çıkarıp takmak. Oh. Arkadaşlar, North Pacific biraz daha zor montaj oldu. Çok fazla da pratik değil işin açıkçası. Evet, bu da bitti. Bunların kaybolmaması için şu kısımları kurduğumuz ayaklar üzerine geçirebiliyorsunuz. Evet. Şöyle söyleyeyim, brandasının ince olması biraz daha insanı tedirgin ediyor. Çünkü ben 90 kiloyum. Yani uzun kullanımda ne olur, yırtılır, ortada kalır mıyım kamp sırasında bilemiyorum. Ama Praseat gayet iyi geldi. Evet. Evet. Koltuklarımız, pratik katlanan kamp sandalyelerimiz, koltuklarımız böyle. Evet arkadaşlar, şöyle anlatayım. Eğer aracınız var ise bu markası bile olmayan, sadece 40 TL olan ürün bence çok daha kullanışlı, çok daha sağlam ve insana güven veriyor. Yalnız motosiklet gibi veya bisiklet gibi veya sırt çantamıza koyarak bir yerlere trekking, yürüyüş yapacağımız zaman yanımıza almamız gerekenler tabii bu ikisi. Praseat veya North Pacific'in pratik kamp sandalyeleri.
Fakat şöyle söyleyeyim. Bunlar araçlarımızın bagajlarında da rahat rahat koyup götürebileceğimiz, arabada bir mesela doğaya çıktığımızda bir gölge bir yer bulduğumuzda oturmamız için çok pratik. Bagajda yer de kaplamaz. Fiyatlarına gelirsek ben bunu bir yıl önce 40 TL'ye aldım. Geçen ay BİM'de North Pacific satıldı 89 TL. Oturmuş olduğum Praseat'te 120 TL. Dediğim gibi araçla gelirsem bunu tercih ederim. Bisikletle veya bu tarz basit kamp yürüyüş şeklinde, yani araçsız gideceğim kamplarda da Praseat'i tercih ederim. North Face'in brandası biraz ince geldi. Güven vermedi. Sonuçta kampa gittiğimiz zaman da yani yarı yolda bırakmasını da istemem. O yüzden benim tercihim bu ucuz kamp sandalyesinden yana. Ama gerçekten bunun brandası ve oturum rahatı ikisinde de yok. Bu ikisinden de Praseat'i tercih ediyorum. Gelin bir de toplanmasına bakalım. Evet, önce North Pacific'i toplayalım. Evet, North Pacific montajda da zorladığı gibi sökerken de biraz zorluyor. Evet, öncelikle brandamızı ikiye katlıyoruz. Daha sonra ortaya doğru bu metal kısımlarımızı çadır poline benzer şekilde sökerek birbirlerine mani olmayacak şekilde brandamızın üst kısmına koyuyoruz. Ve rulo şeklinde katlıyoruz. İçerisine böcek girmemesi için tozlarını hafiften bir silkeliyoruz. Ve saklama kabına, saklama kılıfına geri koyuyoruz. North Pacific tamam. Yine öncelikle brandasını çıkarıyoruz. Evet, montaj kolaylığı sökerken de demonte ederken de ortaya çıkıyor. Biraz önce North Pacific'te söylediğimiz gibi.
Evet, brandamızı ikiye katladık. Sandalye polümüzü lastiklerinden söküyoruz. Brandamızın üzerine koyup sıkı bir şekilde sarıyoruz. Üzerindeki tozlarını giderdikten sonra saklama çantamızın içerisine yerleştiriyoruz. Evet, Praseat de hazır. Evet, zaten bu sandalyeden toplanmasından bahsetmiyorum. Tek bir hareketle toplanıyor. Umarım size faydalı olmuşumdur. Praseat, North Pacific ve bu katlanan sandalye ve kamp masası hakkında aklınıza takılanları bana sorabilirsiniz yorumlarda. Umarım size faydalı olmuşumdur. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Doğayla kalın.